Merhaba çocuklar, hayat bilgisi dersinde bugün bitki ve hayvan yetiştiriyorum konusunu işleyeceğiz. Daha önceki dersimizde e, canlıların yaşaması için neler gerekliydi onu öğrenmiştik. Onunla ilgili deneyler yapmıştınız. Yaptınız mı deneyleri? Canlıların yaşaması için, yani insanların, hayvanların ve bitkilerin yaşaması için nelere ihtiyaç vardı? Güneş ışığına ihtiyaç vardı, suya ihtiyaç vardı ve neye ihtiyaç vardı başka? Bir de havaya ihtiyaç vardı. Işık, su ve hava. Tabii bunun yanında bir de besinlere ihtiyaç var. Bunu yaptığınız deneyle de ne yaptınız? Kanıtlamış oldunuz. Işık olmayan bir yerdeki bitkinin tohumun, yani fasulye tohumunun canlanmadığını, ışık olan yerdeki e, fasulye tohumunun canlandığını gördünüz. Ve diğer hava ile ilgili deneylerinizi de yaptınız. Hava olmadan canlılar ne yapamıyor? Yaşayamıyor. Şimdi bu konuyu hatırladıktan sonra bugünkü konumuzda bitki yetiştiriyorum, hayvan besliyorum konusuna geçelim. Çocuklar, hemen hemen her evde yaşayanların saksıda yetiştirdikleri bitkiler, sokakta besledikleri hayvanlar vardır. Değil mi? Bahçeli evde yaşayanlar ise bitki yetiştirmeyi ve hayvan beslemeyi bahçede yapabilirler. Bitkiler ve hayvanlar hem evimizi hem de bahçemizi güzelleştirir. Evet, demek ki apartmanda, sitelerde yaşayan insanlar sadece saksıda ne yapabilirler? Çiçek yetiştirebilirler, bitki yetiştirebilirler ama bahçeli ev olanlar bahçede de çiçeklerini ve diğer sebzelerini yetiştirebilirler. Yine apartmanda oturanlar çocuklar evde hayvan beslemekte biraz sıkıntı çekiyorlar ama yine de bazıları ne yapıyor? Kuş, kafeste kuş, akvaryumda balık gibi hayvanları ne yapabiliyor? Evinde besleyebiliyor. Ama bahçede, bahçeli evi olanlar ise bahçesinde kedi, köpek ve civciv gibi, kümes hayvanlar gibi hayvanlar bahçesinde ne yapabilir? Besleyebilir. Şimdi buradaki etkinliğimizde evde yetiştirilebileceğimiz bitkilerin kutusunu maviye, bahçede yetiştirebileceğimiz bitkilerin kutusunu yeşile boyayalım diye bir etkinlik var. Bakalım patlıcanı evde mi, bahçede mi yetiştirebiliriz? Tabii ki bahçede yetiştiririz değil mi çocuklar? O zaman neye boyayacağız? Yeşile boyayacağız.
Burada bir çiçek var saksıda, lale. Saksıda, yani evde yetiştirebiliriz. Maviye boyayalım. Çiçek var, gül var. Gülü evde ve bahçede yetiştirebiliriz. Evde saksıda ne yapabiliriz? Yetiştirebiliriz. Kabak, kabağı evde yetiştiremeyiz. Bahçede yetiştiririz değil mi? O zaman yeşile boyayalım. Lahana, lahana da bahçede veya tarlada yetiştirilebilir. Yeşile boyayalım. Evde yetiştirilmez. Evet, sümbül var burada. Sümbül çiçeğini saksıda evde yetiştirebiliriz. Salatalık. Salatalığı ne yapabiliriz? Bahçede yetiştirebiliriz ancak. Kaktüs çiçeğini saksıda evde yetiştirebiliriz. Soğan, soğanı ne yapabiliriz çocuklar? Bahçede yetiştirebiliriz. Çiçek, çiçeği evde yetiştirebiliriz. Maydanoz, maydanozu bahçede yetiştirebiliriz değil mi çocuklar? Limon ağacı var burada. Limon ağacını da yine bahçede yetiştirebiliriz. Bal kabağı var. Bal kabağını da bahçede yetiştirebiliriz. Evde yetişmez. Ve burada bir çiçek var. Bu çiçeği de ne yapabiliriz? Saksıda evde yetiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi evimizde veya bahçede yetiştirebileceğimiz bitkileri ne yaptık? Ayırt ettik. Çok sıcak havalarda sokak köpekleri ve kediler için neler yapabiliriz? Evet. Çok sıcak havalar var. Bu havalarda sokakta yaşayan kediler, köpekler için bizler neler yapabiliriz? Çok sıcak havalarda onlar su bulamazsa, yiyecek bulamazsa ne yapabilir? Ne yapamazlar? Yaşayamazlar. Onun için bir kapla, bir kap, kabın içerisine su koyup onu bir sokağın bir köşesine koyarsak o kediler ve köpekler oradan o suyu içebilirler. Haydi sen de bir kap tasarla ve sokak hayvanları için ihtiyaç olan uygun yerlere koy. Slogan yazmayı unutma. Sokak hayvanları için bir slogan yazıyorsunuz çocuklar buraya. Mesela ben bir tane slogan, onların da yaşamaya hakkı var diye bir slogan uydurdum. Siz de sokak hayvanlarıyla ilgili bir sloganınızı buraya yazın. Evet. Hayat bilgisi dersimiz burada sona erdi çocuklar. Evimizde bitki ve hayvan yetiştiriyorum konusunu işledik. Hoşça kalın.